on dokuz Mayıs kutlamaları Ankara'da yapıldı. Eski Demokrat Partililerin siyasi afları ile ilgili gerginlik devam ediyor. Komutanlar ilk defa törenlerde tepkilerini gösterdi. İnönü'yle selamlaşmayan Cumhurbaşkanı Cevdet Sunay, bayram mesajında açıkça anayasa değişikliğine karşı olduğunu ilan etti.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ne haber Harun?
İyi valla.
Harun ne haber?
Özlemişim sizi ya.
İyi oğlum, özlediysen bari ara sıra gel İstanbul'a ya.
Genelkurmay'a gittiler mi?
Gitmişler. Çelengi de götürdüler. Üstünde anayasamızın inançlı bekçileriyiz yazılı bir çelenk götürdüler de. Siz tanışıyor musunuz Mustafa'yla?
Yok, tanışmadık.
Mustafa Yalçıner, Defne, Deniz,
Merhaba.
Merhaba.
Ömer, Veli.
Merhaba. Merhaba.
İstanbul'dan arkadaşlar.
Miting için mi geldiniz?
Evet.
Hı hı.
Hadi arkadaşların yanına gidelim.
Bu anayasamızın inançlı bekçileri kimler Allah aşkına? Kahrolsun kapitalist düzen diye diye bir hal oluyoruz burada. Bekçi dedikleriniz de bu düzenin bekçisi değil mi?
Evet, haklı.
Evet. Ben de o yüzden gitmiyorum zaten.
Yaşasın altmış bir Anayasası! Yaşasın altmış bir Anayasası! Türkiye bağımsız! Türkiye bağımsız! Türkiye! Yaşasın altmış bir Anayasası! Yaşasın altmış bir Anayasası! Kahrolsun Amerika emperyalizmi! Kahrolsun Amerika emperyalizmi! Yaşasın altmış bir
Arkadaşlar dağılmayın. Hep beraber Kızılay'a yürüyüşe geçeceğiz.
Arkadaşlar hadi çıkıyoruz artık. Hadi çıkıyoruz artık, toplanın. Hadi.
Deniz'le Harun'u göremiyorum. Onlar neredeler?
Merak etme sen. Arkadan gelirler.
Dağılmayın arkadaşlar.
Bizimkiler çıkıyor Deniz. Hadi.
Hani neredeler?
Dağılmayın arkadaşlar. Dağılmayın. Eylemimiz devam ediyor. Kızılay'a yürüyeceğiz. Devam edeceğiz. Evet, devam edeceğiz.
Bir dakika. Bir saniye açılır mısınız arkadaşlar?
Birbirinize kenetlenin arkadaşlar. Sıkı durun. Kol kola girin, dağılmayın. Bizi durduramazlar.
Bir saniye müsaade eder misiniz lütfen?
Kimse bizi durduramayacak arkadaşlar. Güçlü yürüyeceğiz.
Hadi yürü.
Davamızı söyleyeceğiz.
Nerede bunlar?
Herkes yan yana dursun.
Merak etme, gelirler.
Kimse ayrılmasın. Dağılmayın arkadaşlar. Sakın dağılmayın. Gün bizim günümüzdür. Yürüyeceğiz arkadaşlar.
Dikkat!
Oturun. Ülküdaşlarım, komünistler gemi azıya aldı. İşgaller, çatışmalar yayılıyor. Ülkemiz Sovyet işgali tehdidi altındadır. Bizim de elimizi çabuk tutmamız lazım. Sizlere başbuğumuzun selamlarını getirdim. Harekete geçmemizi emrediyor. Birlikte sıkı bir çalışmanın içine gireceğiz. Memleketi komünistlere bırakmayacağız. Biliyorsunuz, ülkü ocaklarının teşkilatlanması hızla yayılıyor. Şimdi hepinize görev düşüyor. Siz de çevrenizi teşkilatlandıracaksınız. Hepimiz lider, teşkilat, doktrin prensibine uyacağız. Komünist hainlerin, Sovyet uçaklarının kafalarını ezeceğiz. Ama mücadelemiz sadece kaba kuvvetle yürümez. Hepinizin milliyetçi, toplumcu düzeni anlamanızı ve çevrenize anlatmanızı istiyorum. Dokuz ışığı ezbere sayamayan milliyetçi değildir. Sen Recep, say bakalım dokuz ışığı.
Milliyetçilik, ahlakçılık, toplumculuk, ülkücülük, hürriyetçilik, ilimcilik, gelişmecilik, köylücülük. Köylücülük.
Endüstricilik ve teknikçilik. Recep de benim gibi bu sonuncuyu kavrayamamış.
Otur. Asıl konumuz komando kampları. Biliyorsunuz birkaç yerde açılmıştı. Bu yaz otuz dört yerde daha açılacak. Emekli subayların yönetiminde hem fikir hem beden eğitimi alacağız. Sizler de katılacaksınız.
Başkanım, organizasyonu kim yapıyor?
Dündar Taşer, eski Milli Birlik Komitesi üyesi. Hepiniz biliyorsunuz. Komünistler El Fetih kamplarında Sovyet ajanları tarafından eğitiliyor. Bu yüzden çatışmalarda marifetliler. Gördüğünüz gibi başbuğumuz yerinde ve zamanında karar veriyor. Bir hafta sonra isim listelerini sizden alacağım. Toplantı bitmiştir. Tanrı Türk'ü korusun ve yüceltsin.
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 Bir dahaki sefere hepimiz daha dikkatli olacağız, tamam mı?
Defne merak etmiştir şimdi.
Merak etme. Çoktan haber almışlardır.
İnşallah babama filan söylememiştir.
Söyler mi hiç canım? Hem yarın sabah bizi bırakırlar, görürsün. Ayrıca bundan korkacağına Doğu Perinçek'in gazına gelip peşine takıldığımızı zannedecek bizim çocuklar.
Davamızdan vazgeçmeyeceğiz.
Eğer korkacaksan sen, asıl bundan kork.
Hepimiz sağlam olmalıyız.
Deniz Karayel.
Benim.
Benimle gel.
Sorguya alıyorlar. Sen mitingden sonra kalabalığın arasında kaldım de. Tamam? Yalan da değil.
Sen de dikkatli ol, tamam mı? Bu sefer affetmek yok.
Merak etme, sabaha bırakırlar.
Ne işleri vardı doğucuların içinde?
Deniz Ankara'nın yabancısı. İyice de kalabalıktı. Herhalde işlerine sıkışıp kaldılar. Yoksa ne işleri var Doğu'yla?
Evet, adamın bizimkileri gaza getirecek hali yok ya.
Her zamanki Doğu işte. Yusuf'u kızdırmıştır bu olanlar.
Bu arada benim İstanbul'u aramam lazım. Sözde bugün geri dönecektik.
Yalnız bir an önce gidelim çünkü sıra bekleyeceğiz.
Hı hı, tamam.
Gel hadi.
Hoşça kalın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Hı.
Hatırla sevgili o mesut geceyi, çamların altında verdim buseyi. Hatırla sevgili.